Evet sevgili arkadaşlar, merhaba, nasılsınız? Yine güzel bir, yani nispeten sıcak bir Aralık gününden, hafta sonundan hepinize merhaba. Bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Eminim birçoğunuz duymamışsınızdır bu söyleyeceğim şeylere. Şu söyleyeceğim şey. Arkadaşlar, Anadolu Üniversitesi'nin bir programı var. Bu program İkinci Üniversite diye geçiyor. Video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Hazırsanız başlayalım.
Premiumbeat.com.
Evet, girişte de söylediğim gibi sevgili arkadaşlar, videonun konusu şu: İkinci Üniversite. Şu an bir üniversite okuyor olabilirsiniz, ya da üniversiteyi bitirip bir mesleğe başlamış olabilirsiniz, ya da başka meslekler öğrenme, başka meraklar, başka hayallere sahip olmak isteyebilirsiniz. Bu gibi durumlarda size puansız olarak bir fırsat veriliyor. Bunu yapmanız için Anadolu Üniversitesi'nin açıköğretim sayfasına giriyorsunuz. Orada ikinci üniversite yazdığınızda direkt zaten sizi bir web site karşılıyor. Onun linkini ben açıklama kısmına bırakacağım size. İşte başvuru tarihleri oluyor aynı üniversite gibi. Mesela en son online başvurular 22 Ağustos'ta 17 Ekim arasındaydı. Şu an geçti. Bahar dönemi için başvurular yapılacak. Nasıl yapacağız derseniz arkadaşlar, online için açıköğretim kayıt nokta A O S kayıt nokta anadolu nokta edu nokta tr web sitesinden başvuru yapabilirsiniz. Başvuru için şart sadece işte giriş yapacaksınız, devlet şifrenizi gireceksiniz. Başvuru yapabilmeniz için gerekli şey şu: MEBİS ya da YÖKSİS sisteminde sizin bilgilerinizin, öğrenim bilgilerinizin güncel olması gerekiyor arkadaşlar. Güncel olmayan arkadaşların güncellenmesi gerekiyor. Yoksa başvuru yapamıyor sunuz maalesef. Şartları nedir derseniz hemen bakayım.
Şuradan neler var derseniz arkadaşlar, gerçekten çok kapsamlı bölümler var. Ön lisans diye ayırmışlar. Açıköğretim Fakültesi lisans programları var. İktisat Fakültesi lisans ve İşletme Fakültesi lisans olarak var. Şimdi size sayayım mı bilemiyorum. 39 tane bölüm var ama mesela buradan en dikkat çekici olanlar aşçılık var, bankacılık ve sigortacılık, bilgisayar programcılığı, büro yönetimi ve yönetici asistanlığı, çağrı merkezi hizmetleri, dış ticaret, fotoğrafçılık ve kameramanlık var, ilahiyat var, insan kaynakları yönetimi, iş sağlığı ve güvenliği, bu biliyorsunuz artık gündemde olan bir bölüm, marka iletişimi, medya ve iletişim, menkul kıymetler ve sermaye piyasası. Ben buna başvurdum arkadaşlar, okuyorum şu an. Sivil havacılık ve ulaştırma işletmeliği, tarım teknolojisi, spor yönetimi, sosyal medya yöneticiliği, sosyal hizmetler, yaşlı bakımı, turizm ve otelcilik işletmeciliği, tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik gibi 2 yıllık ön lisans programlarını seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Lisans programları için felsefe, görsel iletişim tasarımı, halkla ilişkiler ve reklamcılık, sağlık yönetimi, sosyoloji, tarih, Türk Dili ve Edebiyatı, yönetim bilişim sistemlerini seçebilirsiniz. İktisat Fakültesi için konuşuyorum. Çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri, iktisat, iktisat İngilizce, maliye, siyaset bilimi ve kamu yönetimi, uluslararası ilişkiler, bunların İngilizce bölümleri ve işletme olarak da havacılık yönetimi, işletme, işletme İngilizce, turizm işletmeciliği, uluslararası ticaret ve lojistik bölümlerini seçebiliyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz şekilde ikinci üniversite olarak okuyorsunuz. Tabii ki ön lisans programlarında 2 yıllık, lisans programlarında 4 yıllık devam etmeniz gerekiyor. İşin şöyle güzel tarafı var. Eğer üniversite okumuşsanız ve 3. 4. sınıftaysanız ya da bitirmişseniz bazı derslerden muaf oluyorsunuz. Peki nedir bu dersler derseniz özellikle Türk Dili Edebiyatı, işte tarih, İngilizce gibi dersleri görmüyorsunuz. O derslerden muaf oluyorsunuz. Programa kayıt yapmanız için belli bir ücret ödemeniz gerekiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz açıköğretim liseleri hep aynı şekilde işliyor. Ücretinizi ödüyorsunuz, kaydınızı yapıyorsunuz. Kayıt işlemi çok basit zaten, online olarak yapılıyor her şey. Ardından size şifre geliyor mail adresinize. O şifreyle sisteme giriş yapıyorsunuz. Dersleri dinlemeniz gerekiyor. Dersleri dinlemediğiniz zaman başarılı sayılmıyorsunuz. Derslere katılıyorsunuz. Tavsiyem indirin ve dökümlerini alın. Ardından vize ve final oluyor aynı üniversitede olduğu gibi. Size bir lise, işte atıyorum ilkokul ya da neresi müsaitse okullardan oraya aynı YÖKDİL, ALES ya da diğer sınavlar gibi bir alan belirleniyor. O alanda hafta sonu sınava giriyorsunuz. Vize ve final notlarınız başarılıysanız bir üst döneme, bir sonraki döneme geçiş yapıyorsunuz arkadaşlar. Burada bir dipnot eklemek istiyorum. Özellikle erkek öğrenciler için askerlikten kaçayım, diyorsanız maalesef açıköğretim ikinci üniversite sistemi sizi askerlikten muaf yapmıyor. Fakat şöyle güzel bir tarafı var. Öğrenci olarak geçiyorsunuz ve atıyorum İstanbul, Ankara büyük şehirler için konuşuyorum. Öğrenci kartlarıyla ulaşım sağlayabilirsiniz uygun olarak. Ya da atıyorum işte öğrenci sinemaya gireceksiniz, öğrenci şeklinde giriş yapmanız atıyorum. Böyle hani ne derler ona? Kültürel bir yere girecekseniz öğrenci statüsünden yararlanabiliyorsunuz. Böyle güzel bir tarafı var. Ve en güzel tarafı şu arkadaşlar. Ben tekrar bakmıştım mesela, özellikle şey için konuşuyorum. Burada ne vardı? Ya mesela şu bilgisayar programcılığı çok mantıklı gelebilir. Bir de burada bir tane daha vardı. Web tasarımı ve kodlama. Bu iki bölüm arkadaşlar, evet bir sizin lisans bölümü gibi olmayacaktır tabii ki ama bu aynı şuna benziyor. Siz spor salonuna gittiğinizde evet vücut geliştirirsiniz ama eve dumbbell aldığınızda bir şekilde o vücut gelişmez. Çünkü para vermiyorsunuz, iş disipline girmiyor ya. Bu da aynı şekilde. Siz normalde oturup web tasarım ve kodlama öğrenebilirsiniz ama bu iş işte sizi birilerinin itekleme, işte vizesi, finali, çalışayım kalmayayım, para verdim iş olayına döndüğü için daha rahat şeyler öğrenebilirsiniz. Bakıyorum bir şeyler eksik mi? Açıköğretim kaydolmalarına ilişkin burada ne diyor?
Premiumbeat.com.
Yani söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi evet birini okumaktan sıkıldınız belki ya da işte istemediğiniz bir bölümdü. Mecburen okuyorsunuz. Bunu da düşünebilirsiniz. Zaten online oluyor. Hiçbir yere gidip gelmiyorsunuz. Mantıklı yani ekstra bir diploma. Evet, belki şey yapmaz ama bir kapı açabilir. Sevmediğiniz bölümdür ya da içimde uhde kaldı bunu da okuyayım dediğiniz bir bölümdür. Gidip okuyabilirsiniz. Tavsiyem okumanız tabii ki. Takipte kalın. Destek olun bana lütfen. Abone sayım çok az. Size güveniyorum. Görüşürüz.